Ormanın her bir bölümü bizim için ayrı bir şekilde değerli. Çünkü her yapıya ayrı ayrı bakmanız gerekiyor. Genç bireylerin olduğu topluluklar var. Bir de kalın çaplı bireylerin olduğu topluluklar var. Ve biz bu toplulukların her birine orman içerisinde meşcere diyoruz. Meşcereleri kendi içerisinde değerlendirirken çap ve boy artımı dediğimiz ağaçların gelişimini, yani gençlikten yaşlılığa kadar giden o zamandaki gelişimine katkı sağlamak için belli müdahalelerimiz gerekiyor. Bu müdahalelerimizi de doğaya uygun ve doğaya yakın hareketlerle, metotlarla yapıyoruz. Sıkışık bir şekilde büyüyen genç bireyleri ferahlandırarak onlara hava, su, nem anlamında fayda sağlayıp gelişmelerine daha büyük oranda katkı sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizler bu müdahaleleri yaparken insanların en az etkiyle en verimli şekilde doğadan faydalanmasını sağlıyoruz. Hatta bazen ihtiyacı olduğunda onun yardımına koşuyoruz. Kar kırıklarında, yangınlarda doğanın bize söylediği veya öğrettiği şekillerde onu onarmaya veya tedavi etmeye yardım ediyoruz. Bu da bizim ona olan en büyük vefa borcumuz.